Ahmet Hakan köşesinde Hazal Kaya'nın oyunculuğundan nefretimin beş sebebi başlıklı bir yazı yazdı. Ahmet Hakan'ın Hazal Kaya hakkındaki bu yazısını Pınar Altuğ görünce sessiz kalamadı. İkinci sayfanın paylaşımının altına yorum yağdı. Pera Palas'ta Gece Yarısı dizisinin başrolünde yer alan Hazal Kaya'nın oyunculuğunu Ahmet Hakan beğenmedi. Ahmet Hakan, Hazal Kaya'nın oyunculuğundan nefretimin beş sebebi başlığıyla yazı yazınca ortalık karıştı. İşte Ahmet Hakan'ın o yazısı. bir. Çok aşırı bir zorlamayla doğal olmaya çalışıyor. iki. Büyük oynayarak iyi oyuncu olacağını sanıyor. üç. Gözlerine ve yüzüne ifade yüklemesini bilmiyor. dört. Sahne ne olursa olsun hep şımarık kız çocuğu modunda. beş. Hiç bitmeyen, hiç tükenmeyen bir yapmacılık var oyunculuğunda bir yazı kaleme aldı. Bu yazının ilgili kısmını ikinci sayfa sosyal medya hesabından paylaştı. Oyuncu Pınar Altuğ bu yorumu görünce çok rahatsız oldu ve nefret çok güçlü bir söylem. Beğenmemek, hoşlanmamak tamam da nefret yorumunda bulundu. Aysu Bacıoğlu ise aynı paylaşıma Hazal buna üzüldü diyerek Ahmet Hakan'ı tiye aldı. Ahmet Hakan'ın yorumu sosyal medyada büyük bir tepki çekti.